Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival'a başlıyorum. Daha niye F P S düşmesi oluyor ilk baştan? Neyse. Direkt iyi, odun kırarak başlıyorum. Tabii normal survival. Da şu an on iki. Bir yirmi F P S çıksa bir donmasa. Neyse. İyi. Çok konuşamadım zaten, hemen başladım yani. Bu akşam çekiyorum şu an yani. Çok bağırmayacağım. Yani sesim başka yere gelsin zaten yani ne yapayım. Başka bir şey yapacak bir şey yok yani. Akşam olduğu için biraz e, kısık sesle konuşuyorum. İşte bu yüzden e, ses o kadar çok çıkmayabilir. Ve e, farkındaysanız e, biraz iyi videoda kasabilir biraz. E, o yüzden bilgisayar iyi değil yani. E, şey laptop dört gigabayt iyi değil. O yüzden biraz e, survival gelecek yani. Survival bir yerde bitecek yani, e, Windows sekiz olacak bilgisayar. O zaman e, şeyde gelecek. Kobani Dynast gelecek. Şu anda gidebilir hatta. E, şu an premium yok ama e, başka bir adda premium oynuyor. O yüzden e, önceki videoda görmüşsünüzdür zaten. Şu anda e, başka premium yani premium yani bu, bu da premium değil ama ben e, kısa kısa zaman en kısa zamanda e, premium alacağım. O zaman da M C S gelecek. Bilgisayar da iyi olacak. E, bu arada söyleyeyim, hiç ben e, masaüstü kullanmayacağım. Hep laptop. Sonra böyle kasmıyor lap, e, masaüstü kullanıyorum diye. Yani ben masaüstü kullanmayacağım. Ee, şurada dur, ben neyde oynuyorum? Peaceful'da oynuyorum. Difficulty nasıl yazıyor lan, boş ver. Direkt şuradan alıyorum. Normalde oynayacağım. Ee, şurada mağara varmış. Oraya gidelim zaten. Şu crafting koyup hemen iyi bir tane kazma yaptım. Şunu da kır. Hemen gir oraya. Bu bölümü kısa tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani iyi, akşam yani biraz sonra kapatacağım bilgisayarı. O yüzden kısa tutacağım. Oha. Oha. Arttı lan. Heh. Tamam. Taş kas.
O sesleri müthiş. Texture kullanmayacağım arkadaşlar. Texture zaten daha şey yapıyor galiba. F P S düşürüyor. Şey yaparım belki Optifine kullanırım. Oyunu hızlandırır. F P S'yi şey çoğaltır. E, bilmiyorum yani belki öyle yapar. Ben şu an şeyde oynamıyorum yani Optifine'da. Normal oynuyorum yani. Lan. Direkt şuradan bir tane kazma. Bir tane de kılıç. Şunu kır. Arkadaşlar bazen de sesli olabilir yani. Çok sesli olurum bazen de. Hayır. Bir kazamadım. Heh. Bu arada arkadaşlar bandicamı çekiyorum. Hmm. Başka e, video çekme programı önerirseniz sevinirim. Buna da denerim. Başka ne çekeyim onu da önerirseniz sevinirim. İşte bunları söylerseniz çok sevinirim yani. Ben bu bandicam biraz donduruyor bilgisayar çünkü. Bu yüzden kısa tutuyorum videoları. Ama e, bir gün yani çok uzun bir tane video gelebilir. Çok uzun derken yirmi, yirmi, yani yirmi dakika gelebilir yani video. Şu anki falan on dakika tutmak istiyorum yani bakamıyorum saniyeye, şu an gözükmüyor. Saniye de dakika. Ama şu an kömür bulduk yani iyi bir yerde oğlum. Ee, hadi. Taş kazma da yani o kadar iyi kırmıyor. Yemek yiyecek bir de. Suyu kapat. Boş boşuna taş harcadım da zaten bir sürü var. Şurada da bir sürü var. Iron. Ha, şurada iron var. Şu kömürleri toplayayım. İlk diye. Ho. Arkadaşlar iyi zaten videolarım belki üç güne bir gelebilir yani, okul falan var. Okul ders yani uzun sürüyor. Video çekmeye zaman kalmıyor. Render zaten bir video çekerim. İki gün sonra renderlarım bilgisayar acayip yavaşlıyor internet. Nereden geliyor lan bu ses? Neyse. Lan geliyor mu lan? Allah Allah. Lan. Korkuyorum lan. Kapat. Tamam sorun yok. Güvenliyim. Lan. Şu çatakını deneyeceğim.
Şuraya şuraya şuraya. Ya o da çalışmıyor. F P S'yi düşürüyor. Yani kesin burada. Kesin. Burada derken nerede bu? Sesi korkutuyor. Neyse ben oyunun sesini kısayım. otuz üç iyidir. Belki olmaz yani. üçü falan indiririm. Şurada ayrı. Ya arkadaşlar belki on dakika tutarım yani. Olursa şu an göremiyorum yani. Birazdan bitireceğim. Yani çekemem yani fazla. Dediğim gibi birazdan kapatacağım bilgisayarı ondan. Ee, şurada biraz daha bir şey bulayım, kömür falan. Sonra Allah belanı. Öldüm lan. Allah. Biz bu işe sıçacağız. Sıçtık, cevher bez getir. Öldüm lan. Neyse biraz buraya kazacağım. Oo. Arkadaşlar ben şimdi böyle duramam yani. Ben bir tane bir kez pistol alacağım. Canım da olsun yani artık. Ben yoksa maden falan kazanan direkt değil yani. Bu kadar can yeter zaten. Tamam. Mecburen yapıyorum yani. Yoksa tabii ben almam. Tabii ben buraya gelmişim. Şuradan geldim. Şuraya gireyim yine. Creeper patladı. Şurada zombi falan vardı. Lan F P S üstünden vuramıyorum zaten. Heh. Baf. Bak kaçıncı seviyesi ya? Tamam şu kabloları kapat. on iki F P S. Aha. Oha. Hadi bunları kazayım, videoyu bitireyim. Ya da belki açık dururum belki ya. Bir, biraz daha maden bulayım sonra kapatayım. Tamam mesela şunu, şunun ikisini kazayım. Bırakayım. Oha. İnşallah çok yoktur. Bakar. Hadi. Hadi. Yemek yok lan. Biz böyle ölürüz ki. E, General Keep Inventory yapayım mı? E, yapayım. Yapayım mı?
Bence e, yapayım yani. Ya da yapmayayım ya. Yapayım mı? Yapmayayım mı? Neyse yapacağım. Ne olmaz yani. Okay. Hadi lan. Bir o set yapayım. Neyse hadi. Evet arkadaşlar, videodan sonuna geldik. Like, like ve yorum atmayı unutmayın. Tabii abone olmayı da. Herkese görüşürüz.